Maker Ruji göndermiş efendim. Hiçbir gelir robot değildir demiş. Ne De ki bu? <laughs> Hayda! Ne geldi? <laughs> Yeni bölümü mü geldi bunun? Allah Allah Allah! Çökem. Hemen çökem. 5 <laughs> dakika mı? 5 dakikayı kulağıma dökerim su niyetine. <laughs> Seda, kimseye dokunmamak kaydıyla serbestsin. Öf. Demek sen tavşansın ha? Bugs Bunny. Ev halkı, ağır çekim. <laughs> ben be hoş geldin. Ben var ya. Tavşan yıldız. Tavşan. Seni görmüyorum, senden nefret ediyorum, seni sevmiyorum. Farkındasın değil mi? Senin buradan gitmen için dua ediyorum ben. Görüşmek istemiyorum değil mi? Derdin ne? Derdin ne? De! Derdin ne? De <laughs> yukarıya bakarak birini mi arıyor acaba? <laughs> hani şey gibi mi? Hayır, öyle bir baktı ki şey daha gibi. E bunun geri kalanı nerede der gibi baktı çünkü. <gülüyor> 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 Ay. Onunla mutlu olma öylesine zor, öylesine zor, öylesine zor. Fatihcan'ın <laughs> altınlara nazar değdiğini Ay düşünmeyeceğim bitiş. dedi. Size demiş olabilir mi Ezgi hanım? Bana dediğini düşünmüyorum çünkü bende de yeterince altın vardı. Değil mi arkadaşlar? Evet, Bana dediğini düşünmüyorum. Ben de altın Hatta yok. Hatta hiç birimize de dediğini düşünmüyorum. Evet, altın. İncili ag mı? İncili oh. ag var. Üstünde inciler onun üst ne o köpek mi o? Üstünde bir köpek resmi mi var? İstiyorum. Bu agdan istiyorum. Bakın size çok ciddi. Bu agdan istiyorum. <laughs> Hello Kitty mi var? Hello Kitty mi o? O müthiş. Hatta hiçbirimizde dedi düşünürüm. Evet, hepimiz altınlı bayanız. Evet, <laughs> evet. Maşallah. Nasıl 300 lira? 300 lira kilosu eriyin. İnanmıyorum. 300 lira mı? 300 lira. Geç <laughs> geçileri çok sert oldu. <laughs> Yuh, sıkım olsun yani. Yazıklar olsun. Tüh, 300 lira erik mi olur? Kurt Steiner bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır. Kim duyamadım kim? Kurt Steiner 88. D, 98. 98. Anlamadım. Ağzında bir şey vardı galiba. Yiyordu. Ya abi. dünya, dünya taş sektirme rekoru yazsam bulursun bu arada Google'da ya. Al, al. Guinness dünya rekorlarına göre. Guinness, bak şimdi yazıyorum hemen. Bak Guinness. Tam yazdım, yazdım işte. Rekorlar kitabına göre. onun okuduğunu hayal ediyorum. Onu da taş sektirme. Yazdım şu an. Okey 88. Anında 88 çıkıyor. 88. 80 yanlış kişi aramış. Yanlış kişi aramış işte. Böyle bir durumda kimi ararım biliyor musunuz? Şaka yapmıyorum ve de size. Mehmet'i. Direkt Mehmet'i ararım. Çok şok geçirdiğinizi biliyorum şu anda. Ne hebeley mi? Ha, ne hebeley niye arıyorsun falan diyebilirsiniz. Ama bu tarz konularda kafası çok iyi basıyor. Bir sorun ya. Adem Bey'in eşi isminiz neydi acaba? Gümle. Ne soru? Gümüle. Ne? Gümüle. Gümüle mi? Gümüle. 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 Anlamadım. Mümine <laughs> Hanım. <gülüyor> Devam ya. Devam ya. Noel Baba olarak Harikulade. burada yeni yıl dileklerini e, size sunmak için geldim. Evet, Mümin Hanım. 2020'den çıkıyorum. Mars dileklerini size sunmak için geldim. <laughs> Oturma odası salısı vermiş açıkçası. Burası da oturma salonu. <laughs> o zaman bura salon değil mi? Yanlış mı geldik biz? Evet oturma salonu dedim. Salon mu? Oturma odası gibi olmuş yastıklar. Tamam burası da oturma salonu. Sizin ayrıca oturma odanız... Bir <laughs> Nereden aşman lazım? Geçmen lazım. Niye ya dağılır? bu kadın dağılır, kim? Dağılır. ben dallar açtık halim mı şimdi? Gibi sevmek lazım. Peki. Ben zaten şairimdir ve e, e, kitabım da vardır. Oo. Evet. Çok gönlümü çok cezbetlen lazım. Hatta Boğaz Köprüsü'nden geçeceksin tekneyle. Seni seviyorum Perihan yazacaksın pankartla. Senin şiir kitabın mı var Perihan? Pardon İngiltere prensesiyle mi görüşüyorum acaba yani nedir bu? Nedir bu? Kitaptan <laughs> bir şey söyleyeceğim bu arada ben de kitabından şiir okur diye şu an o kadar gerim gerim geriliyorum ki Bak anlatamam size umarım okutmazlar Kimdir bu Perihan Hanım? Bir, bu arada galiba Seda Sen'le Uğur Bey'in programına daha çok sayko katılmış Yok daha yazım azındayım biraz abarttım galiba. Ay çekil çekil çekil. <laughs> Eyvah Rümeysa <laughs> ne yaptın bir sen? Ya. Ne yapıyorsun ya? Ay pardon ben bir anda koştum. Bırak ya. Gülü Bil bilerek yaptın. aa niye bilerek aa, niye ben ben yapsın? Etme et buluma ben dünyası. Etme bulma dünyası. Etme bulma dünyası. Nasıl bir sürpriz çok merak ediyorum. Bu malzeme yani. için. Ne yapıyorsun <laughs> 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 sen ya? Buraya gel. Gel buraya. Gim buraya gel. gel. Aynı şeyi sen yaptın da benim yaptın. İngilizcem çok iyi değil ama. Türkçe konuşabilirsin biz anlıyoruz biraz. Yok yok ismini İngilizce yapmak istedim. Live life sütlaç çilekli enerji topları. Evet. Hayatını yaşa sütlaç Enerji toplayın. Avize gerçekten... Ne? Ya gerçekten televizyonda neler oluyor ya? Televizyonda neler oluyor Allah aşkına ya? Ne dedi o? Dedi ki uzun yaşa sütlaç mı dedi bir şey dedi. Enerji topları neyse artık enerji topu nedir abi? Yani tamam istemiyorum bu arada bir şey söylemenizi Allah kahretmesin. Enerji toplarıyla alakalı konuşmak istemiyorum. Sağ olun. Ee, tam bir çocuk avizesi yani benim o hakkında konuşuyordunuz. E, şu an bu bildiğiniz şaka gibi ya? Evet gerçekten de tamamıyla bir cüzina. Şeyma gelin. Feno avize tam bir kaos. Bu ördeğe ne demeli sizce kızlar? Bir gene oraya şey. Evet. <laughs> en azından <laughs> sizin gibi 40 yaşı yansı. Bir yemek yaptığınız diyelim. Ee, ne yemeği yapardınız bir? İçine neler katardınız? Yeşil biber. Aha. Tomates. Sonra tomates <laughs> Aşk veremeninin olmazsa olmazı bir malzeme var elbette. Tomates. Aşkımızı sevgimizi katıyoruz. <laughs> <laughs> Aa ama tahtı kesiyorsunuz. <laughs> Bana bakarken tahtı tahta kesiyorsunuz siz. Güzel gözlerine daldım. İşte Batu ile benim aşkım da böyle bir aşk. Gerçekten. Sağ olsun. O da çok güzel aşk menemeni yapar. Acılı. <laughs> Gerçekten öyle bir aşk menemeni yapar ki acılı. 8 gün ee, kendinize gelemezsiniz öyle yani. <laughs> bir villa hediye etmiş, hediye ediyorum villa. Sana villa hediye ediyorum. <laughs> Gerçekten çok şaşırdım buna. Yalnız şunu oh. söyleyeyim. Kız aşk kız laftır. Kız laftır. Paralı erkek şarttır. Tomatis, soğan. <laughs> Ay. Her şey o kadar kötü ki. Aşk laftır, paralı erkek Gerçekten şarttır. Ya evet, ya evet, evet. Aynen öyle bir cümle kuruldu ve şu anda benim böyle migrenim mi artık şey oldu, ne oldu bilmiyorum ama migrenime bir şey oldu yani şu anda bir şey tetikledi. Gerçekten bir şey tetikledi. Şefler Türk TV şefler mi?